Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar. Şu an büyük ihtimalle beni göremiyorsunuzdur. Ama sizinle beraber uzun süredir video yayınlamıyorum. Bugün 25 Nisan oldu. Ve bugün bir video çekeyim dedim. Bir şeyler tanıtayım dedim. Şimdi arkadaşlar akşam saat kaç acaba? Bilmiyorum. Neyse şuradan falan bakarım sonra ben. Tam 9 saat arkadaşlar. Ve ben bir video çekeyim diye karar verdim. Ve arkadaşlar daha dün buldum bu kutunun videosunu çekeceğim. Önce biraz bilgilendirme yapayım bu kutu hakkında. Arkadaşlar bu kutuyu ben bir yıl önce falan almıştım sanırım. Hala yepyeni duruyor. Ben genellikle içime böyle eski şeylerimi koydum ama artık dün eski odamı büyük ihtimalle biliyorsunuz. Eski odam benim şu an yanımdaki odam. Orası tabii kardeşimle falan kullanmıyordum ama neyse boş verin. İşte oradan oranın eski dolabımdan buldum bu kutuyu. Şimdi işte dediğim gibi bir yıl önce almıştım. Daha doğrusu babam almıştı. Almıştık. Ve içime eski eşyalarımı falan koydum. Gereksiz eşyalarımı. Ama şimdi artık böyle birazcık daha oyuncak gibi bir şeylere koyuyorum. Bileyim işte sevdiğim oyuncakları, atmadığım oyuncakları, kıyamadığım oyuncakları falan koyuyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle kutumuz çok güzel gerçi. Böyle pembe bir tane kutu. Pembe bir tane kutu bildiğiniz şöyle pembe yani. Şu an kapağını çıkarttım hatta. Böyle bir kutu yani. Fiyat bilgilendirmesini gerçekten hiç bilmiyorum çünkü babam almıştı. Neyse işte sanırım Migros'tan aldım ve böyle bir kutu. Şimdi isterseniz açalım. Ben şu an kameraya sığmadığı için şurada açacağım. Yani kucağıma koyacağım açacağım ama sonrasında gösteririm. Şimdi açıyorum. Yes. Burada ben minişlerimi koymuştum dün bunun içine. Ama dünden beri hiç açmadım açıkçası. Bir de ne durumda ne olmuş falan merak ettim. Biraz açtım. Ve size göstereceğim, merak etmeyin. Dedim. Şimdi arkadaşlar <laughs> öncelikle <laughs> en komik şey çorap. Rezil oldum. Evet arkadaşlar bu çorap <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birkaç dakika toparlandım gülmekten. Biraz kendimi toparladım. Ve bu çorap işte ben minişlerime genellikle halı olarak kullanıyordum. Bu arada bu da anneannemin çorabı. <laughs> Ay arkadaşlar, gerçekten inanamıyorum. Bu burada çıkmış. Nereden geldi bilemiyoruz. Neyse, evet arkadaşlar, en sevdiğim şeylerden, oyuncaklardan biri de şu arkadaşlar. Ben genel, bu arada arkadaşlar benim bir minişlerim kaldı. Bir de Barbie'lerim kaldı. 12 tane falan Barbie'm var. Bütün oyuncaklarımı attım. Niye böyle bir hata yaptım ben de bilmiyorum. Canım sıkılıyor işte. Çok fazla artık oynamıyorum oyuncaklarla ama yine de böyle boş zamanlarımda falan oynuyorum yani. Neyse, bu aslında kuzenimin. Araçlar geliyor. Bu aslında kuzenimin. Duru diye bir kuzenimin. Ama bu nerelerden geldi? Nereden geldi? Ne için geldi ben de bilmiyorum ama bu bende. Yani bu benim artık oyuncağım oldu. Yani kim kaparsa o alır. Araşa geldi. Anne. Araşa alır mısın? Tamam. İşte burası sarı ve pembe renklerinden oluşuyor. Oğlum, ablacığım, çocuğumun da her yerini sinek yedi. Görmek istiyor musun kamerayı? Ne olmuş? Boş ver ablacığım, boş ver, bakma. Gel lan. Ne kadar ağır bir şey bu çocuk artık ya. Tabii artık bir yaşına girdi. Hı. Ne diyorsun? Tamam, tamam ablacığım. Ah bak anne var. Anne. Koş anneye git. Koş. Efendim ablacığım.
Hadi gel yatak odasına gel oğlum.
Tamam. Tamam bak. Tamam anne ablacığım.
Gel anne.
Tamam. Anne izni. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Oğlum anne git. Bak seni uyutacakmış anne. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ne diyeceksin? İstemiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlardan kurtulduk. Böyle koyabilirim. Şimdi işte burada bir Barbie'nin veteriner setinde çıkmıştı sanırım. Böyle bir tane şey zaten böyle açılıyor. Genellikle ben şu köpeği koyuyorum. Bunu da annem bir tane eskiden Barbie şeyinden almıştı. Barbie'nin köpeğiydi bu. Ama Duru şurasını boyadı. Bunun ismini ben Pamuk koymuştum. Şurasında da kuryesi var vesaire. Böyle nasıl koyduğumu göstereyim ama. Zaten normal koyuyorsunuz yani. Sonuçta başka bir şey yok.
Böyle götürüyoruz. Bu da insan olsun. Zaten bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Şöyle. Elini salladı o. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Arkadaşlar hareket ediyor. Lego Lego like. <laughs> Neyse. Evet. Bunu böyle alıyorsunuz, böyle geziyorsunuz vesaire. Zaten kim olduğunu biliyorsunuz. Çok şey var arkadaşlar. Ben bunların hepsini nasıl yetiştiriyorum? Neyse. Burada Jenga'dan çıkan taşlar var. Genellikle ben böyle oda falan oluşturuyorum. Bütün minisleri nasıl yarısını falan arkadaşlar göstereyim ben. Çünkü çok fazla var. Neyse. Önüme gelenleri göstereceğim. Mesela ikizleri göstereyim. İkiz. Parıl. Parıltı neredesin? Tabii ben hepsine bir isim koydum için arkadaşlar. Arkadaşlar parıltıyı bulamıyorum şu an. Heh, buldum. Evet arkadaşlar, bu parıltı. Evet, bu parıltı, bu da pırıltı arkadaşlar. Bunlar ikizler. Tık tık. Ben normalde bunun bir tanesi Duru'nun, bir tanesi de benim ama Duru bana verdi. Yani öyle ben bunları ikiz yaptım. Çok tatlılar zaten. Bu şu benim gözü çıkık, yani şurası biraz şey olduğunda işte Duru'nun. Neyse şunu şöyle koydum. Arkadaşlar fare ve beyazlar. Bunun ismi Parıltı, bunun ismi Pırıltı işte. Evet, benim favorilerimden biri de bu. İsmi Nutella. Çok tatlı böyle Nutella renginde. Şurada bir tane şey kolyesi olan bir gözleri mavi bir kızımız. Gerçi bu biraz oyuncak videosuna döndü ama işte arkadaşlar ben yine de böyle yapmak istedim. Bunun ismi Çilek arkadaşlar. Böyle zaten pembe, yeşil gözlü Çilek. Bunun burasını Araşa kulağından yarısını neredeyse götürdü. Yani git böyle <laughs> diye. Neyse. Böyle çok tatlı bir minişimiz var. Biraz bezmiş gibi görünüyorum çünkü arkadaşlar gerçekten bugünlerde çok yoruluyorum. Açıkçası burada bir tane miniş var. İsmi Çikolata.
Evet, ismi çikolataydı bunun. Evet. Ya da sütlü çikolata olabilir. Evet, sütlü çikolata arkadaşlar bu. Böyle çok tatlı bir tane yavru köpekçik. Böyle sütlü çikolata renginde zaten. Böyle saçları falan beyaz, gözleri mavi. Böyle bir tane yarısını göstereceğim. Bana çok var çünkü. Burada bir tane mavi bir tavşan var. Bunun ismi neydi ya? Hı, doğru. Bunun ismi... Ha, Maviş. Evet. Bunun ismi Maviş'ti arkadaşlar. Böyle makyaj falan yapmış şuralarında, böyle gözüküyordur belki. Ben bunu genellikle anne olarak, şu ikizlerin annesi olarak kullanıyorum. Çünkü benim, bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim çünkü kardeşim uyutuyor annem. Çünkü fare bir anne yok. Ben şeyleri göstereceğim size. Kardeşleri göstereceğim. İkiz kardeşler. Bir tane daha kardeşler var. Bunlar aynı setten çıkıyorlar. Çok tatlılar. Böyleler. Birisi mavi, birisi de şey. Bunun annelerinin nerede olduğunu ben bilmiyorum. Neyse. Birisi böyle mavi. Bunun ismi Deniz. Bunun ismi de Yosun. Çok tatlılar. Birisi Deniz olan daha şişko, bir Yosun da çok garip bir şey. Burada en sevmediğim miniş olan Kayısı var. Kayısı, evet, Kayısı. Ben genellikle buna böyle şimdi anne falan rolü takıyorum böyle. Böyle turuncu dil çıkarmış bir miniş. Burada bir tane baba minişimiz var. Köpek. Bunun ismi Yumuş. Gerçekten Yumuş bunun ismi. Hayır. Doğru, ben bunun ismini değiştirmiştim. Köpüş. Gerçekten Köpüş. Niye Köpüş koydum ben de bilmiyorum ama öyle çok tatlı. Böyle kahverengi ve beyazdan oluşan bir minişcik. Çok tatlı. Bunların hepsini ben Toy Shop'tan falan almış olabilirim. Evet, Toy Shop'tan aldım. Sakız. Böyle. Bunun kardeşi de var. Bir tane de kız kardeşi vardı ama onu bulamadım. Kardeşler bunlar böyle. Bunun ismi de Somurtan. Böyle çok tatlı. Normalde ismini Kızgın falan koyuyorum ama şimdi Somurtan koymak istedim. Neyse, boş.
Burada bir tane daha köpüşüm var. Bunun ismi tam çikolata. Zaten kahverengi falan, böyle şuralarında simler var. Ama yarısı çıktı zaten. Bu şimşek. Burasında şimşek ablemi olduğu için böyle bir şey koydum. Bu arada LPS yazıyor şurada direkt. Belki kamerada gözüküyordur. Çünkü kamera bulanıklaştı. LPS işte, boş verin yani. Burada tabii ki olmazsa olmazım. Tabii ki karamel var. Bu da benim hiç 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 sevmediğim bir, tabii ki ne bu? Bir tilki diyelim. Tilki minişi var. Kedi de olabilir. Bilmiyorum. Böyle şurasında ben boyamıştım bir kere. Çok eski bir miniş bu. LPS. Böyle bir ismi neydi bunun? Çirkin sanırım. Evet, çirkin koydum. Yani hiç sevmediğim için çirkin koymam normal. Bunun ismi zaten neydi bunun ismi ya? Hatırlamıyorum. Ama bu erkek arkadaşlar. İsmi neydi hatırlamıyorum. Mavi ve beyazdan oluşan. Yorumlara yazabilirsiniz isminin ne olmasını istiyorsunuz. Bu da Çoka Krem. Biraz marka gibi şeyler yaptım ama Çoka Krem çok tatlı bir annedir bu. Tilki mi kedi mi tam olarak karar veremedim ama. Ve mavi göz böyle şey. Değişik bir şey. Burada kurnaz var. Mor renkli. LPS ablemi. Şunları araçlar şurasını götürdü. Biraz şurasını götürdü. Ama ben yine de bunu çok seviyorum. Böyle şunlarla falan kardeş yapıyorum. Böyle ablaları oluyor. Genellikle. Bunun bir de şey vardı. Biliyor musunuzdur bilmiyorum ama bunun bir de siyah var. Böyle dövmeli. Çok güzeldi. Neyse. Bunun ismini açıkçası daha karar vermedim. Kar olsun. Çünkü şuralara falan kar gibi ya. Burada bir tane sahte miniş var. İsmi Boncuk. Çünkü şuralarında boncuk amblemi var. Burada bir tane eski minişlerden var. Şurada yani yeni minişler değil ama. Mesela yeni minişlerin şeyi böyle ama eski minişlerin böyle. Bunun ismi Pamuk Şeker. Bu bir nine. Bunu ilk benim minişim bu. İlk minişim bu benim. Bakın sahte zaten.
İsmi de Çiçek. Çünkü şuradaki çiçek yüzünden koymuştum ismi. Bunun ismi Morcuk. Evet, gerçekten morcuk olamaz mı? Morcuk. Böyle mor bir şey zaten. Kurt. Burada bu. Evet. Zaten çok daha fazla var. Bu yüzden göstermek istemiyorum. Burada böğürtlen var. Bu da sahte. Bu da ilk minişlerimden birisi. Böyle çok seviyorum ben bunu. Böğürtlen böyle mor olduğu için genellikle böğürtlen falan koyuyorum ismini böyle. Çok tatlı böyle. Böyle paspas köpekleri vardı ya, onlar işte onlardan. Köpek. Bu da sahte. Bu da benim ilk minişlerimden bir tanesi. Ve ismi Şekercik. Şekercik çok tatlı bir isim bence. Böyle bir şey koydum ben. Biraz şuraları falan şişko bir kız. Böyle şurasında böyle şeker gibi bir şey olduğu için koydum zaten. Burada bulutumuz var. Normalde bu kız, evet kız ama kız olarak bulut ismi koydum. Çünkü böyle çok buluta benzediği için. Ama normalde ben gökyüzü koyacaktım ama sonra bunu koydum. Çok tatlı, yerinde dur kız. Böyle mavi bir bebek miniş. Gözleri böyle turuncumsu bir şey. <sighs> Acayip fazla var. Hepsini seçmek çok zor açıkçası. Tek tek seçmek daha doğrusu. Bunun ismi yok. Annem de. Bunun ismi yok arkadaşlar. Genellikle Tilko falan koyuyorum ben bunun ismini oyunlarda. Tilko. Tilkicik vesaire böyle. Böyle babamın sesi geliyor. Neyse. Evet, böyle bir tane. Of, çok fazla var ya. 3 tanesini seçeyim. Bir de şu. Bir de şu. Burada bir tane isminin tam olarak belirlemedim ama sanırım pembiş koyacağım. Pembiş, pembiş bir şeydir. Miniş, böyle şuraları pembe olan bir tilki mi kedi mi, sanırım kedi, evet kedi olan. Burada gerçekten bunlarla aynı sette çıkan bir fare. Bu hamster, bu gerçekten fare. Böyle bir hamsterım var. İsmi Cips. Çok yakıştırdım bence. Bunun ismi de Kokoş. Yani süslü anlamında. Süslü bunun ismi. Normalde bunun ismi Şeftaliydi ama ben Süslü diye değiştirmek istedim. Çünkü böyle eli havada vesaire. Neyse, daha fazlasını göstermeyeyim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.